Evet, yeniden merhaba. Beytullah'la birlikte bir canlı yayın yapacaktık ama görünen o ki bugün o canlı yayın imkansız. Ben yine de bugün konuştuk uzun uzun. Şöyle bir özet anlatayım size. Merak ettiğiniz bir takım soruların cevabını da vermiş olayım. Deprem bölgesine gidecek Beytullah. Döndükten sonra onunla tekrar bir hafta sonra bir yayın yaparız. Bundan sonra da sık sık yaparız diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere belli deprem haritaları var. Fay hatlarının olduğu. Ama bugün dedi ki bugünkü deprem Malatya depreminde bizim şimdiye kadar hiç bilmediğimiz bir fay ortaya çıktı. Bugünkü deprem hiç bilinmeyen bir fay tarafından yapıldı. Dolayısıyla Türkiye genelinde, dünya genelinde hali hazırda bilinmeyen faylar olabilir. Bu birincisi. İkincisi, anladığım kadarıyla depremin nerede, ne zaman olacağını tahmin etmek imkansız. Yaklaşık olarak dönemsel şeyler söylenebiliyor ama nerede deprem olmayacağını söylemek imkanlı. Beytullah diyor ki İstanbul'da deprem olmaz, oldu zaten. İstanbul'un haritasına baktığımız zaman da çok büyük riskler görünmüyor. Diyor ki İzmir'de Narlıdere hattı riskli ve Adana'ya doğru uzanan Güneydoğu Anadolu'daki depremin devamındaki hat riskli hali hazırda ama şu zaman şurada şu şekilde olacak diyemiyoruz. Fayların uzunluğuna göre şiddeti hakkında bir tahminde bulunuyoruz. Artçılara bakarak da yönü hakkında bir tahminde bulunuyoruz dedi. Ben ona 7 yaşındaki çocuğa anlatır gibi anlatın lütfen dedim. Sorular da soracaktım ama maalesef bugün böyle oldu. Bir talihsizlik, hiç problem değil. Buradadır. Kendisi de yazarsa, bize katılırsa en azından yazılarla çok sevinirim. Adana'yı soruyorlar. Beytullah da Adana'da yaşıyor. Kendisi de rahatça ben yatıp uyuyorum demişti. Öyle bir yazısı vardı geçenlerde. Takip edenler biliyor. Adana hakkında bilgi verirse, şuradan kısacık bir yazarsa çok seviniriz. Onun dışında kendi sayfasında da zaten tek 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 risklerden bahsediyor. Genel olarak sorularınızdan anladığım şu. Kayseri, Denizli, Bursa, Yalova kısmı özellikle. Buraları, İzmir'i çok soruyorsunuz ve hakikaten fay hatlarının da çok yoğun olduğu yerleri soruyorsunuz. Şimdi burada deprem olur mu derken aslında elbette deprem olacak. Ama bunun için bir ara kırılmış mı, oradaki o gerilim boşaltılmış mı, bunları Google'dan bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de tek tek kent kent devam edeceğim. Kayseri'yi yapmıştım. Ben riskli görmüştüm. Hatta birisi demişti ki takipçilerden, hayır Kayseri'de fay hattı bile yok, ne riski?
Ama bugün Beytullah da bunu tasdikledi. Der ki evet, Kayseri'de bir fay hattı var, orası riskli bölge der. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bingöl'ü yazmıştım efendim. Yazılan yerleri soruyorsunuz, dönüp ana sayfadan okuyabilirsiniz. Sık sık da paylaşıyorum aslında ben story'den de yazdığım yazıları. Ankara için bir çalışma yapacağım. Ankara şu andaki en temiz yer olarak görünüyor. Çok kenardan, köşeden. Ama bugün öğrendiğim bilgiye bakılırsa yeni bir fay herhangi bir yerde hortlayabiliyor. Hiç bilinmedik faylar çıkabiliyor. Belki de bizim aslında Japonlardan ve Şilili uzmanlardan destek almamız gerekiyor fikrimce. Çünkü Şili dünyanın en büyük depremlerine sahip bir yer ve onlar baş etmeyi öğrendiler. Biz şimdiye kadar küçük küçük depremlerle, daha doğrusu tekil illeri etkileyen depremlerle yaşadığımız için, büyük ölçekte bile olsa tek bir ile etkileyen depremlerle yaşadığımız için bu kadar çok büyük bir boyutta etkilenmemiştik. Evet, Gölcük depremi büyüktü ama üstünden geçti 24 yıl, konu kapatıldı, unutuldu. Şimdilerde tekrar aynı şekilde acılar, üzüntüler yaşıyoruz. Bugün de bir at kurtarılmış. Ben çok ümitliyim, insanlar da kurtarılır diye düşünüyorum aslında. Kimi insanlar çok dirayetli, çok uzun yaşayabiliyorlar. Evet, ben bir deprem uzmanı değilim ama bir inşaat mühendisiyim. Dolayısıyla konuya çok uzak birisi değilim. Ama isterdim ki bir jeoloji mühendisi arkadaşımız açıklasın durum nedir. Ama belki de kendisi bir yayın yapar, anlatır. Biz istiyoruz ki, tekrar rica ediyoruz ki çok jeoloji jargonu kullanmadan, çok işte şöyle atılımlı fay demeden, şuralar şuralar riskli denmesini çok istiyoruz. Veya tam tersine şuralar kırıldı rahat olun denirse de bunlar bizim için çok cici, çok işe yarar bilgiler. Ama anladığım şu ki birçok yer 250 yılda bir kırılıyor. Dolayısıyla henüz yakın zamanda kırılmış olanların da rahat etmesi gerektiği söyleniyor. Ama onlar hangi faylar? 30 yılda bir kırılanlar hangi faylar? Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Örneğin Van'da deprem bekliyor musunuz demiş sevgili takipçim. Van'da bir deprem oldu yakın geçmişte. O yüzden beklemeyebilirim ama birkaç tane fay var. Hangisinde oldu bilmiyorum ve diğer faylar bir nedenle tetiklenir mi onu da bilmiyorum. Bunun için benim elimden gelen Van'ın doğum haritası analizini yapmak. Görünen o ki Güneydoğu Anadolu bölgesi birbirine yakın tarihlerde düşman işgalinden kurtarılmış. O nedenle de birbirine benzer riskler taşıyorlar doğum haritalarında. Benzeri tetiklenmeler taşıyorlar ve 2030-2032 arasında Türkiye genelinde sıkıntılı süreçler yaşanacak. Kimi kentler için 2024, kimi kentler için 2028 olarak açık açık yazdım ben bu riskli dönemleri zaten. Ama bu demek değildir ki mutlaka deprem olacak. Ben aslında 23 Mart'tan itibaren Plüton'un Kova burcuna geçişiyle birlikte farklı hava muhalefetlerine de maruz kalacağımızı düşünüyorum. Bizim Amerika'daki gibi fırtınalarla baş etme yeteneğimiz yok. O tür bir fırtınayla baş edecek bizim evlerimiz ve donanımlarımız da yok. Yavaş yavaş hava durumları değişecektir. Bizi çok daha soğuk günler bekleyecektir diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Özgürlükle ilgili çok yoğun mücadeleler vermek zorunda kalacağız. Düşüncemizi anlatmak zorunda kalacağız. Evrensel sevgiyi aciz olanların, hayvanların, yardıma muhtaç duyanların sevgisini öne çıkartmak isteyeceğiz diye tahmin ediyorum ve nitekim öyle olmaya da başladı. Bu deprem bizi bambaşka bir noktaya götürdü. Biz depremin hemen öncesinde pahalılıktan, ekonomik krizden çok şikayet ederken hiç kendimizi düşünmeden son kuruşuna kadar yardımı gönderenleri gördüm. İneğini satıp gönderenleri gördüm. Son aldığı maaşın tamamını gönderenleri gördüm. Çok başka bir yere doğru evriliyoruz. Tabii ki Plüton'un Kova burcundaki bu transitinde iyi ve kötü şeyler yaşanacak. Bir Kova burcunun iyi ve kötü yanlarını deneyimleyeceğiz dememiz çok daha doğru olur. Bu arada bir video dolaşıyor internette. Birisi, bir astrolog 6 Şubat'ta deprem olur gibi bir laf etmiş bir konuşmanın bir bölümünde. Dolunay'ı işaret etmiş. Doğru tespit birçoğumuz söyledik. Belki adına deprem demeden ben şahsen toplu ölümler olabilir diyerek o tarihi işaret ettim. Çünkü Dolunay Plüton kavuşumu vardı. Yine aynı kişi konuşmasının bir bölümünde dinledim, izledim, diyor ki Oğlak Burcu Plüton 30 yıldır Oğlak Burcu'nda, bir 30 yılda Kova Burcu'nda kalacak diyor. Bu tamamen yanlış bir bilgi. Sanırım kendisinin tam bir astroloji eğitimi yok ve tesadüfen işte 6 Şubat'ta işaret etmiş bir insan. 30 yıl Plüton Oğlak Burcu'nda kalmadı. 2008'den bu yana Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla şimdiden sonra işte 23 Mart'tan itibaren 30 yıl kalacak Kova Burcu'nda. Plüton her burçta aynı yıl kalmıyor. Çok farklı bir yörüngesi var. Kimi burçlarda 14 yıl, kimi burçlarda 30 yıl kalıyor.
Bu da aklınızda olsun. Dinlerken aa çok şahane diye düşündüğünüz insanı en azından doğru mu söylüyor sınama şansınız olur. Çünkü biz bugün Beytullah'la çok uzun konuştuk. O da der ki birçok jeoloji mühendisi çok yanlış bilgiler veriyor. Olmayan faylardan bahsedebiliyorlar. Zaten kırılmış fayları riskli bulabiliyorlar. Veya işte bilmem nerede yanardağ patlayacak diyebiliyorlar. Aslında jeoloji tahminleri ve astroloji tahminleri birbirine çok benziyor. Aynı bilinmezi arıyoruz. Aynı yöntemlerle çeşitli haritalar kullanarak arıyoruz. Aynı şekilde bizler gökyüzü transitlerini o güne uyarlayarak, onlar da geçmişteki olmuş depremleri o güne uyarlayarak bir bilgiyi arıyorlar. Çok benzeri çalışma yöntemlerimiz var. Sonuçta her iki iş de tahmine dayalı bir iş. Tahmine dayanıyor. Dolayısıyla istedim bugün birlikte konuşalım ama maalesef mümkün olmadı. Kusura bakmayın efendim. Evet, yazdığım Adana, Bingöl, Bursa, İstanbul, İzmir, gerisini hatırlamıyorum. Yazdığım Kayseri, anlattığım, yazdığım kentler bunlar. Lütfen bunları dönüp ana sayfadan okuyun. 28 Şubat çok soruluyor. O günün açısına bakmak lazım. Ama şunu aklınıza lütfen yerleştirin. Plüton'un açıları, yaptığı bir açı bir günden ibaret değildir. En az 5 günü kapsar. Dolayısıyla 28 Şubat deyip bir zamanı işaret etmek astroloji ile mümkün değil. Ama duru görüsü vardır, ama çok acayip tahmini vardır, ama biliciliği vardır. Bilemiyorum kimden ne duyduğunuzu. Fakat şöyle bir şey oldu. Geçenlerde benim bir arkadaşım aradı. Murat, o da şu anda deprem bölgesinde çocuklara oyuncak dağıtıyor. Zaman zaman paylaşıyorum Murat'ın şeylerini, fotoğraflarını sizlerle. Murat deprem olmadan hemen önce beni aradı. Dedi ki Su, çok acayip enerjiler var ya. Ben hissediyorum, çok korkunç bir şey olacak dedi. Balık burcudur. Gerçekten sezgileri de yüksek bir insan. Akabinde deprem oldu. Sonra beni aradı. Hatırlıyor musun seni arayıp ne dediğimi dedi. Evet dedim, gayet iyi hatırlıyorum. Hissetti. Sonra tekrar aradı depremden sonra. Dedi ki işte şu şu tarihlere bakar mısın? Bir tanesi 1 Mart, bir tanesi 20 Şubat. Çok kötü şeyler hissediyorum o tarihlerle ilgili dedi. 1 Mart çok güzel bir tarih. 1-2 Mart. Çünkü Jüpiter'le Venüs kavuşuyor.
Sanırım kimi astrologlar da bu tarihleri işaret etti ama yanlış işaretler bunlar. Yine de şöyle bir şey var. Ben bugün birçok deprem haritası inceledim. Birbirinden çok farklı. Sadece ortak noktaları Plüton'un mutlaka karesi ya da T karesi var imiş. Ama birbirinden çok farklı haritalardı. Genel olarak da Venüs'ün baskı altında olduğu dönemler imiş. Gördüğüm bunlar. Ama %80'e yayamayız bu bilgiyi. Yani %80 böyledir diyemem. Bunun için benim binlerce harita incelemem lazım. Ciddi bir istatistik yapmam lazım. Bu yapılmadan ben baktığım 10 tane harita üstünde Venüs'ün baskısını görmüşsem eğer, 10 tanenin 8'inde görmüşsem %80 diyemem. Gerçekten daha çok sayıda deprem incelemesi yapmak gerekir. Ama gördüğüm şu, hiçbir kötü açısı olmayan dönemlerde de deprem olmuş. Öyle zannediyorum ki toprak ana ya da doğa ana ne zaman canı isterse bizi üstünden atmak için şöyle bir silkeleniyor. Gördünüz hepiniz deprem videolarını hop hop hoplatıyor. İzmir'de şu an oldu diye yazmış. Geçmiş olsun. İzmir sallandı diye yazmışlar, gördünüz mü? Biraz önce İzmir riskli diye bahsetmiştik. Beytullah'ta özellikle Narlıdere fayı riskli ve orayı da incelemek istiyorum dedi, hatta bugün yüksek lisans tezi olarak düşünüyorum dedi. Çok geçmiş olsun. Bakalım şiddetini yazacaklar mı, bekliyorum. Herkes İzmir'de oldu diye yazıyor. İzmir'deki takipçilerim yazıyor İzmir sallandı diye. Şiddetli mi, nasıldı diye soruyorlar bir yandan da. Evet, en baba soru geldi. Bilinçli yapılıyor olabilir mi dedi. Bilinçli şekilde deprem yapılması imkansız. Dolaşan videoların tamamı yalan ve sahte video. Çok güvendiğiniz insanlar bile bayılıyorlar komplo teorilerine ve ben komplo teorisine çok düşkün insanların da ruhen de çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. İşte bilinçli yapıldı. Hemen onlar yaptı, bunlar yaptı. Aklı başında bir düşman bir şey yapmak isterse, bir deprem yaratmak isterse İstanbul'da yapar. Çünkü İstanbul'da o şiddetli bir yıkım olsaydı şu an hiçbiriniz internet dahi kullanamıyor olurdunuz. İstanbul bittiği zaman Türkiye biter. İstanbul bittiği zaman burada yaşamanız gerekmiyor. Her koşulda etkilenirsiniz. Hiçbir şeye ulaşamazsınız. Teknolojik, gıda vesaire vesaire hiçbir şeye ulaşamazsınız. Türkiye'nin ekmek teknesi babası İstanbul'dur. İstanbul kapandığı anda her şey biter. Dolayısıyla Hatay'ı, Malatya'yı, Mahvetmesine gerek yok bir düşmanın. Bir deney yapmasına o civarda hiç gerek yok. Zaten tarihte de Antakya'nın 10 kere yıkılıp yeniden kurulduğu, depremlerle bunun olduğu anlatılıyor. Yani 1300, 1600, 1700, 1500 yıllarında birinin bir şey yapabilme gücü yoktu ki teknolojik olarak. O depremler nasıl oldu? Salgında da aynı şeyleri düşündünüz. Biri mi yaptı? Dış güçler mi? Geçenlerde de yazdım. Dünyanın en büyük depremleri Şili'de gerçekleşiyor ama adamlar hiçbir zaman dış güçler yaptı demiyor. Dünyanın en sık depremleri Japonya'da gerçekleşiyor. Biri mi yaptı demiyorlar hiçbir zaman adamlar. Başınıza gelen herhangi bir şeyden bir başkasını sorumlu tutma alışkanlığından artık vazgeçmelisiniz. Satürn'ün sert açısını yaşıyorsunuz birçoğunuz. Biri bana büyü mü yaptı diyorsunuz. Hep biri size bir şey yapmıyor. Bunlar doğanın gerçekleri. Siz kendinize yapıyorsunuz. Hiç kontrol edilmemiş kötü evlerde yaşayarak. O evleri şimdi hemen kontrol ettirin diye bas bas bağırıyorlar. Bir karot aldırın diye. Birçoğunuz yapmıyorsunuz, yaptırmıyorsunuz. Sadece burada deprem olacak mı sorusunu soruyorsunuz. Bu sorumluluk size ait, bize ait. İstanbul'da da deprem olabilir. Belki hemen olmayabilir, sonra olabilir. Bu sorumluluk, bu evdeki her şeyin sağlam olup olmadığını kontrol ettirme sorumluluğu bana ait. Üstelik ben bir kiracıyım. Siz de bunu yapmalısınız. Bizim kurtarıcımız, işte para yok gidemem, iyi evde yaşayamam falan filan diye yazanlar var. Ama yapmak zorundasınız yani, çocuğunuzun hayatı pamuk ipliğine bağlı olamaz. Hadi siz olsanız neyse belki göze alırsınız ama başka insanların hayatı da pamuk ipliğine bağlı olamaz. Sağlamlaştırmanın yolları var. Çok güzel araştırdım bugün ben. Onlardan da yaptırabilirsiniz. Önemli olan güzel binalarda yaşamak. Ben aslında keşke biraz astroloji de hazırlasaymışım bugün için. Çok tatlı olurmuş ama maalesef yayında yapamadık. Bugünlük böyle olacak. İzmir'le ilgili şiddeti 3.6'ymış. Çok güzel, düşükmüş. Geçmiş gitmiş olsun sevgili İzmir ama İzmir'de çok yoğun fay hattı var. Çok sık olması 4.5 diye düzeltmişler. Çok sık olması normal. İzmir dünyanın en güzel kentlerinden birisi ama maalesef Kıbrıs ve Adana'da risk büyük diye biliyorum. Şu anda artçılara bakılırsa o tarafa doğru ilerliyor. Bir başka yayını tekrar planlarız birazdan biz Beytullah'la ve en kısa zamanda da gerçekleştiririz. O bir gitsin deprem bölgesinde ölçüm yapacaklar. Yeni kentlerin nereye kurulacağına dair. Gitsin dönsün, ondan sonra tekrar sizler için deprem olacak mı canlı yayınını yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik iyi akşamlar.